Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kemal. Bugün sizlerle arkadaşlar Kafa Topu, Kafa Topu'nun yeni bölümünden hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Kemal. Bugün sizlerle arkadaşlar Antik Golem ile tekrardan bir YouTube videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yine bir tane bölüm çekmiştim hatırlıyorsanız. Seviye e, taraftarımızı bir milyon yapmaya çalışıyorduk. O zaman hemen başlayalım bir milyon yapmaya. Yavaş yavaş yaklaştık arkadaşlar. Yeni ayakkabılar, yeni gözlükler, yeni kıyafetler ve yeni kuyruk almayı düşünüyorum. İnşallah diyelim. Şimdi böyle bir karakter geldi arkadaşlar. Zaten ilk görüşte bazıları çıkabiliyor arkadaşlar oyundan. Ee, Antik Golem'le her, hemen şöyle oynayalım arkadaşlar. Hala gerçekten heyecanlıyım yani. O heyecan hala gitmedi. Onu söyleyeyim. Şutu çok güzel arkadaşlar. Oo, çok iyi yaptın. Ama buna hiçbir gerek yok yani böyle yapmana. Ne diyorsun lan? Gel lan buraya. Bu basit arkadaşlar. Bu kadar basit yani. Antik golemi var ya. Abi kiralasam bu kadar sevinmem ya. Tabii oğlum, karakter benim oluyor çünkü. Artık uğraşmaya gerek yok diyor yani abimiz. Hop. Öyle. Beni dövmeye, oyalamaya çalışırken işte olacağı o yani. Antik golemle. Oo, kaleyi dondurdum. Neyse, boşuna gitse de hiç sorun olmaz arkadaşlar. Sınırsız paramız var sonuçta. <laughs> Çok iyi ya. Aga. Zıng. altıya dört. Arkadaşlar şöyle dövelim adamımızı. Bilmiyorum niye dövdüğümü bilmiyorum. Ama gerçekten e, buna rakipler çok kolay gelmeye başladı arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Antik golem geldikten sonra rakiplerim çok kolay olmaya başladı ya abi. Gerçekten çok iyi ya. Böyle bir fırsat varsa bence siz de... Hayır ya, yanlışlıkla kullandım. Üf. Sonra arkadaşlar hemen devam edelim. Kesinlikle bir milyon taraftara bu bu antik golemle ulaşırız. İkide bir antik golemle ilgili şeyler söylüyorum. Neden bilmiyorum. Hop! Adam dokunmadan gol attı. Çok güzel. Ne? Lan onu nasıl yedim antik golem ya? Şöyle arkadaşlar hemen hop! Adamı oyaladık. Adamı oyaladık. Adamı oyaladık. Beni yeneceğim diye çok heyecanlı şu an. <laughs> Allah'ım ya. Evet arkadaşlar yine yenemedi. Gördüm. Oy, bin seksen sekiz tane elmas kastı şey. Elması ya, taraftar kastık. Çok iyi arkadaşlar. Hemen e, marketten şey alalım arkadaşlar. Hemen nerede? Bir dakika.
Oha. Aha bunu alalım arkadaşlar. dört çarpı şey aldım. D P aldım. Çünkü arkadaşlar gerekiyor yani bize dört çarpı D P gerekiyor. Çünkü o olmazsa arkadaşlar zaten bütün rakiplerimizi yendiğimiz için bir de o olsun. Oh mis gibi. Keşke bir de taraftar şeyi alsaydım. Arkadaşlar taraftarlara bakın ya. İyi ki de almışım bence. Bunun çıkma olasılığı çok yüksek arkadaşlar. Hemen bakalım. Bu kadar kolaysın. Sadece havadan attım yani. Ve ne yaptın kanka? Adam sadece zıplıyor. Bana mı, bana mı kavga çıkaracağım? Ben antik golemim oğlum. Şu bombayı kullanmak zorundayım çünkü buzlu kale önde dursun. Efektlerimin önünde dursun özelliği şeylerin. Adam zaten kendisi atmak istiyor. Yani ne? Bir de beni bayıltacak. Oha ben çok zor bayılıyorum. Oha bayağı zor bayılıyorum arka. Kendi kalesine gol attı arkadaşlar. Ne aptal bir adam ya. Bu nasıl bir adam ya? Biz kime denk geldik arkadaşlar? Hiç eğlenceli değil ya bununla oynamak. Kolay ya. Kolay arkadaşlar. Bununla yendik. Umarım çıkmaz. Hoppa. Yine gol yedi. Yine gol yiyor arkadaşlar. Herkes benden gol yiyor. Gördüğünüz gibi hemen şöyle devam edelim. Oyunumuza, oyunumuz olmaz ki, oynamıyorum. Yine de gol attım arkadaşlar. Çok saçma bir gol attım az önce yani. Adam var ya ne yapsa gol yiyor. Anca yerden at değil mi zaten? Çözüm bu. Ya ne kadar kolay ya. Ben altından geçtim. Top üstünden geçti. Adam hiçbir şey yapmıyor zaten. Oynamıyor. Oynasana. Oo, son anda oynuyor. Gelsene hadi kendi kaleme atayım. Şey olsun. Tam on gol at. Şöyle kafamda tutayım arkadaşlar. Top patlayacak çünkü kafamda dikenler var. Diken gibi. O ne lan öyle? <laughs> Kafamda diken gibi şeyler var. Adam dokunmadan gol attı bana ya. Al top senin olsun. Böyle arkadaşlar bayağı güzel oynadık. Çok iyi oynadık. Allah'tan var ya şu dört x'i aldık arkadaşlar. dört çarpıyı bakalım. Oy, oy. Var ya bin yedi yüz olduk arkadaşlar. bin yedi yüz şey olduk. Taraftarımızı da bence yapalım. Hemen şöyle ödülümüz ne gelmiş. Hemen bakalım. Atla. Bu ne ya böyle.
Bu arada arkadaşlar günlük paketimizde şey olacak. Günlük paketimizde yani beş saat sonra ne olacak arkadaşlar biliyor musunuz? Mega paket geliyor arkadaşlar. Mega paketle şey olacak. Hemen yükseltelim. Menajerimizde gördüğünüz gibi menajerimizi yükselttik. Hemen bir tane daha yükselttik. Çok güzel arkadaşlar. Menajerimiz çok güzel yükseldi. Bir daha yükseltmeyelim. Para çok gidiyor. Evet arkadaşlar. Şimdi bir maç daha atalım. Oo, iki kat taraftar geldi. Ben almadım gerçekten. Bu arada hemen iki kat taraftarımızla bir keyif yapalım. Oynayalım arkadaşlar. Bakalım. Uy, bir geç. Adam, adam geldi arkadaşlar. Adam, adam gibi bir şey geldi. <laughs> Çok çok şakacıyım abi. Çok komiyim ya. Ben ne yapıyorum kardeşim? Patlasana. Orta ama olsun, zaten buzlu kaleyi açmak için uğraşıyordum ve içimden geçti top ya. Arkadaşlar bütün maçlarda içimden geçiyor top. Oynayam çıktım. Oynamıyorum. Oynamıyor. Çıktım. Şaka şaka. Ve arkadaşlar beni bana aslında gol atması daha zor ve insanları çıkartmaya çalışıyorum maçlardan.
Tamam kardeşim.
Niye bilmiyorum. Çıkmayın, çıkmayın ama kaybedin. Kaybetmelerini istiyorum ama çıkmasınlar. Sadece kaybetsinler. Ne? Hemen şöyle bir gol atalım arkadaşlar. beş bir arkadaşlar. beş bir, beş bir, altı bir oldu. Çok kolay. Çok kolaysın. Aşırı kolay oldu arkadaşlar. Hemen şu şekilde devam edelim. sekize bir arkadaşlar. Şu şekilde kendi kalesine atmak istiyor zaten adam da. Şu şekilde hem... Aa bak benden korkup kaçtı. sekiz gol attık arkadaşlar. Yok, dokuz gol atmışız. Uy, iki çarpı taraftarla daha çok taraftar aldık. Çok iyi arkadaşlar. Ama iki yüz tane ve biraz az ya şey e, şey olarak, D P olarak. Uy, bu arada çok güzel. Pahalı gibi arkadaşlar biraz. Biraz pahalı. Set. Set gelebilirdi ama nasıl set çıkacak ki şimdi? Ben kaç tane çıkacağını bilmiyorum. Ne kadar çıkacağını bilmiyorum. Yani o aynen kardeşim. Ha ha aldım bak, şu an aldım. Aynen. Oha. Oha, Zeus, Zeus pençe bir de Vega geliyor. Oha. Oha. Zeus, pençe, Vega.
Oha. Yuh. Oha arkadaşlar, Zeus geliyor. Ama yok. Yo bir dakika. Hayır arkadaşlar, hepsi gelmiyor. Neyse yapacak bir şey yok. Hemen şunu da açalım. Bu ne böyle ya, geç. Açamayız. Hemen bir daha bakmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü Zeus Mayus bir şeyler. Destansı. Ama iki bin beş yüz ya. Yok, hepsi iki bin beş yüz yetmiyor. Allah'tan yetmiyor. Evet. Altın boynuz bak. Altın boynuz. Tamam, sıkıntı yok. Altın boynuz kardeşim. Gel buraya. Neredesin altın boynuz? Neredesin? Bu, bu ne kardeşim? Altın boynuzu arıyorum ben. Altın boynuzu arıyorum. Bana altın boynuzu göster kardeşim. Altın boynuz bakalım nasılmış, gücü nasılmış. Hemen şu şekilde bakıyoruz arkadaşlar. Altın boynuz aha burada. Bu geliyormuş. Yani bu gücü yüksek mi? Oo değil. Ağla ağla. Çok iyi arkadaşlar. Allah'tan buna denk gelmemişiz. Çok iyi arkadaşlar. Uzaylı ordu da bu arada bunun gücünden yüksek. Oha. Gerçekten de cebim bayağı doluyor arkadaşlar yani. Veya bu oy, o da çok iyiymiş. Çok güzel ama biraz pahalı gibi. Ne dersin? <laughs> Neyse arkadaşlar hemen devam edelim. Belki görevlerimiz tamamlanmıştır. Bakalım. Evet tamamlanmış. Hemen gidelim alalım. Ee, sonrasında arkadaşlar hemen devam edelim. E, şöyle gördüğünüz gibi. Oh, antik golemimizle hemen devam edelim arkadaşlar. Tövbe estağfurullah. Zeus geldi arkadaşlar. Bence karakteri öyle <laughs> istemiş. Karakter olmayınca öyle düşünmüş arkadaşlar. Ne olsun olsun. Hayaller hayatlar diyelim. Ve sen, senin, senin gücün benden düşük kardeşim. Bana şimdi sen nasıl golü gel. Gel benden çok zıplıyorsun öyle mi? Hadi bakalım göreceğiz. Gel zıpla bakayım, bak bak. Gel oğlum sen daha çok zıplıyorsun gel. Tamam hadi. Tamam tamam ya hadi. Sen daha çok zıplıyorsun hadi al. Oo. Hop. İşte böyle kolay değilsin. Ar- arkadaşlar çok kolay gibi duruyor ama aslında değil yani, öyle söyleyeyim. Hiç kolay bir biri değil arkadaşlar. Bunlar da pek kolay olmuyor. Kocaman boyutları var arkadaşlar bunların ya, baksana. Önemli olan boyut değil aga. Böyle yerler er koçum. Adam hakkıyla alıyor. Biz şimdi güç kullandık. Oldu mu? Oldu. Gayet oldu. Oyunda madem kullanılmayacaksa, hakkını alıyorsak oyunda güçler niye var aga yani, şimdi öyle düşün bir de. Top içimden geçti ikinci kez. Adam adam zaten adam bot. Net bot aga, net net. Bununla beraber olamayız yani. Anladın mı? Sen beni bir de Bir de şaşırtarak atıyorum birader. Böyle bot mu olur? Bu nasıl isim? Kafa topu bilerek yapıyorsa kardeşim yapmasın. Oo, çok kolaysın. Çok kolaysın. Çok kolaysın. Çok kolaysın. Ez. Sen şaka mısın ya? Abi adam, hadi ben kimim? Tahmin et bakalım. Zınk. Nerede olduğumu bilmiyorsun. Hayır ne olur hadi. Hadi gol at lan. Evet arkadaşlar gol yedik. Ne güzel. Ne güzel. Enerjimizi hemen dolduralım. Maça başlayalım. Şu şekilde arkadaşlar maçımıza başlayalım. Maçı daha atalım ya. Bir maçı daha atalım arkadaşlar. Ve bu kim lan böyle böyle paylanço şeyini takmış. Gelmiş bize hava atıyor. Hemen gel bakalım, böyle şampiyonluk mu olur? Seni yedim şimdi ben. Yediğimi hemen ee, belli ediyorum. Bana bulaşma. Oo, büyük kafa. Tamam. Tamam kardeşim. Tamam hadi hadi. Hadi sen kralsın, öyle diyelim. Öyle düşünelim, öyle diyelim. Düşünelim, tartışalım. Gel bakayım bak, benim kullandıklarımın hep aynısını kullanıyor. Bir tane daha ateşli top gelir. Gelmedi. İçimden geçti, çıktım. Ya arkadaşlar içimden oynamıyorum. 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 Ya oynamayacağım. <laughs> Şaka. Hop, kalemizi dondurduk. Keşke dondurmasaydık. Ama ben de dondurmayayım. Hemen oynamaya devam edelim. Evet arkadaşlar, bu kolay bir rakip geldi. Sandık mı yoksa kolay mı? Ben normal karakterim olsa aslında yapamam yani. Gerçekten yapamazdım arkadaşlar. Normal karakter yani bilemiyorum ya. Bilemiyorum. Hemen arkadaşlar şöyle devam edelim. Kolaysın, essin, bittin, yedim seni, gel. Gel hop, neredeyim bakalım. Oğlum ben nereye gittim ya? Tüh. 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 Bir de kaleyi dondurdu. Bir de kaleyi dondurdu. Bir de kaleyi don... Oynamıyorum. Gel. Ya ama kanka nasıl alıyorsun ya? Benden sonra zıplıyor ki zaten. Gel. Gel, çıkmayacağım maçtan. Çıkmayacağım. Çıkmayacağım. <laughs> Çıkmayacağım dedim ve çıktım arkadaşlar. Neyse bugünlük de taraftarımızı bu kadar toplamış olalım şöyle. Şunları da alalım tabii ki de, almadan olmaz. Bugünlük maçımızı bu kadar yapmış olalım. Bir daha, bir, bu bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hadi bay bay. Bir sonraki video kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hadi bay bay.